One bread for one kavurma mı?
Okan.
on iki kavurma alabilir miyim efendim?
Okan bana beyaz verir misin?
on iki kavurma, on iki kavurma. on iki kavurma lan. Oğlum bir ek, on iki kavurma lan. Lan. Aşkım.
Hı?
Şerefsiz, şerefsiz tüccar sal, kaçırdı her şeyimizi.
Nasıl yani?
Kaçırdı, ekmeklerimizi çaldı. Dolandırdı bizi lan.
Okan.
Lan.
Okan. Okan beyaz.
Kavurma ver. Eyvallah, eyvallah.
Okan beyaz.
Sen de şunu al. Şunu al, şunu al.
Evim kaldı.
Okan. Yengem beyaz istiyormuş. Şundan versene. <laughs> Telefonu bırakalım.
Yok yok, şeye bakıyorum.
Bakma oraya. Onu şu an çözemezsin. Çözebileceğim bir şey değil.